Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yaylar için güncel enerjilerle bir tarot okuması yapacağım. Ee, sevgili yaylar, on sekiz Eylül'de bir tutulma olacak. Bakalım bu tutulma siz sevgili yaylarda nasıl etkiler yaratacak? Bu niyetle yapacağım bir okuma olacak. Çok uzatmak istemiyorum. Bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili yaylar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Güven. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme, kökenine in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Bu mesaj sizler için, hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet, genel enerjileri yorumlamak için üç kart çekmek istiyorum. Değnek prensi, değnek altılısı ve değnek üçlüsü. Öncelikle değnekler sizi ateş grubunu temsil ediyor. Burada bir gelecek hedeflerinizden, e, gelecek hedeflerinizle ilgili bir durumla ilgili yaşayacağınız bir zafer var. Özellikle de altı haftadır yoğun şekilde üzerinde emek verdiğiniz, çalıştığınız, ürettiğiniz, çaba verdiğiniz bir durumla ilgili artık meyvelerini toplama zamanı dediğimiz bir süreç var burada. Bir zafer var, bir takdir edilme durumu var. Ee, böyle şunu söylemek istiyorum sevgili yaylar. Bu dönemde üretkenliğiniz, enerjiniz, motivasyonunuz çok yüksek olacak. Ve daha çok geleceğe odaklı planlar yapacağınız, geleceğe dair planlarınızı gözden geçireceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Tılsım dörtlüsü, değnek dokuzlusu, kupa sekizlisi, değnek onlusu, adalet kartı, kılıç şövalyesi, kılıçası ve değnek şövalyesi. Öncelikle burada yoğun bir şekilde düşünme süreciniz var. Kaygılı, endişeli ve bir şeyleri kaybetmek korkusuyla işin içinden çıkamadığınızı düşündüğünüz bir durum var. Yükümlülükleriniz, sorumluluklarınız çok fazla, zaman zaman bu durum sizi bunaltıyor olabilir. Kendinizi tükenmiş hissediyor olabilirsiniz. Kırgın olduğunuz kişi ya da kişiler var. Sırtınızı döndüğünüz, yani kırılmış bir şekilde, kırgın bir şekilde sırtınızı döndüğünüz kişi ya da kişiler var. Bu dönemde haksızlığa uğradığınız bir durumla ilgili bir hukuksal süreç içerisine girebilirsiniz. Ya da haksızlığa uğradığınız bir durumla ilgili bir hesap sorma süreci içerisinde olabilirsiniz. Özellikle de bir işle ya da bir parayla ilgili durumdan kaynaklı bir hak arayışı ve hesap sorma süreci var. Bu daha çok aile içerisinde bir miras olabilir. Bir yani çalıştığınız iş ortamında sizi işinizden etmek isteyen, sizi ortamda olman, sizin ortamda olmanızı istemeyen kişi ya da kişiler olabilir. Çünkü burada mesafenizi koruduğunuz kişi ya da kişiler var. Bu durumlarla ilgili bu dönemde bir hareketlilik süreci içerisine gireceksiniz ve bir mücadele, bir hesap sorma içerisinde de olacaksınız. Özellikle de birli vakitlerde. Yani bu videoya ne zaman denk geldiyseniz arkadaşlar, birli vakitlerde bu durumla ilgili yaşayacağınız bir çözüm süreci var. Artık bu durumu net olarak çözeceksiniz. Değnek ası, değnek kraliçesi, kılıç ikilisi, kupası, bir kart daha çekelim. Kılıç dokuzlusu, dünya kartı. Şuraya da bir kart çekelim. Güç kartı. Şimdi sevgili yaylar, bir kadın var ki sizin uykularınızı kaçıran ama bu daha çok öfke ve e, nefretle düşündüğünüz bir kadın. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Erkek de olabilir ama burada daha çok bir kadın enerjisi var. Ne kadar bu durumla ilgili güçlü durmaya çalışıyor olsanız da e, ve bir de şunu söylemek istiyorum. Kartlar öngörüsü ve hissiyatın da birlikte arkadaşlar bir ilişkinizde, evliliğinizde üçüncü kişi şüphesinden dolayı kaygılı, endişeli ikilemler yaşıyor olabilirsiniz. Bu durum sizi bir kısır döngü içerisine sokmuş olabilir. Tılsım üçlüsü, tılsım şövalyesi ve değnek beşlisi. Bir rekabet durumu var. Çalıştığınız e, iş ortamında, e, eğitim gördüğünüz bir kurumda ya da bir projede yer alıyorsanız burada bir rekabet var ve bu rekabetten kazanacak olan sizsiniz. Hakkınız olan size verilecek ama bakın burada engel olmak isteyen kişi ya da kişiler var. Yani bir e, bir şey kazanacaksınız. Akabinde böyle elinizdekini, yani kazandığınız şeyi korumak için de bir süre daha çaba gösterebilirsiniz. Bir kart daha çekelim. Değnek ikilisi. Beklediğiniz nasip geliyor ama tekrar söylüyorum, buna engel olmak isteyecek kişi ya da kişiler var. Burada biraz dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor kartlarımız.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kader çarkı, kılıç sekizlisi, İmparator, bu üçlüsü, Aslan adam, Ermiş kartı ve tılsım beşlisi. Evet, burada uzun zamandır bir parasal sıkıntı ya da uzun zamandır bir işsizlik sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Bir arkadaş, arkadaşınız vasıtasıyla yeni bir başlangıç enerjisi görünüyor ama kartlarımız diyor ki artık bir şeyleri çözüme odaklanır şekilde bakmanız gerekiyor. Kılıç sekizlisi arkadaşlar zihinsel hapishanedir. Bakın kader çarkı yanına gelen kılıç sekizlisi bize şunu söyler. Siz sorunlara odaklandıkça hep bu döngü devam edecek. Hep bu çaresizlik, bu arayış süreci, bu e, zihninizde hapsolma süreci devam edecek. Aslında adam kartı bu süreçten çıkmamız için, döngünün değişmesi için kendimizde neyi değiştirmeliyiz, neyi dönüştürmeliyiz, neyi feragat etmeliyiz gibi içsel bir sorgulama yapmamız gerektiğini ve akabinde bir disiplin, bir mücadele sürecine girmemiz gerektiğini söylüyor bizlere. Bu her konuyla ilgili olabilir arkadaşlar. Yani daha çok bu tutulmanın sizin üzerinizde yaratacağı etki e, artık kendinize bir şeyleri dönüştürmeniz, değiştirmeniz gerektiğinin farkına, bilincine varmanız. Burada e, tekrar söylüyorum, parayla ilgili olabilir, işle ilgili olabilir, aile içi sorunlar olabilir, kendinizle ilgili yaşadığınız sorunlar olabilir. Kendinizi artık bir şeyleri değiştirip dönüştürüp ve o öz disiplini, öz kararlılığı sağlamanız gerektiğini söylüyor kartlarımız. Bir içsel muhakeme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu döngülerden çıkabilmek için. Siz o dersi almadığınız sürece, yani o yaşadığınız sorun her neyle ilgiliyse fark etmeksizin, o sorunu yaşadığınız sorundan almanız gereken dersi almadığınız sürece o döngü devam eder arkadaşlar. Aslında aslan adam kartı bize onu söyler. O sorunda, o yaşadığınız çaresizlikte, o yaşadığınız zorlukta neyi öğrenmelisiniz? Siz bunu fark etmeye başladığınız an zaten kendinizde değiştirmeniz gereken yönleri de fark edeceksiniz. Tılsım sekizlisi, mahkeme, kule kartı ve değnek kartı. Şimdi burada aniden bir şeyler ortaya çıkabilir ve bu ortaya çıkan şeyler sizi bir hayal kırıklığına uğratabilir. Bir de tabii ki kolektife niyet ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz uyumlanmazsınız. Zaten uyumlanmanız da imkansız. Aniden bir iş kaybı yaşayabilirsiniz. Bir itibar zedelenmesi yaşayabilirsiniz. Üzeriniz, üzerinde emek verdiğiniz bir durumla ilgili beklenmedik gelişmeler e, sizi bir çıkmaza sokabilir. Ama değnek kralı bize şunu söyler. Kararlılığınızdan vazgeçmeyin. Hırsınızdan, mücadelenizden vazgeçmeyin. Çünkü bu süreçte bakın tılsım sekizlisi ve değnek kralı. Tılsım sekizlisi üzerinde emek verdiğimiz bir durumu temsil eder. Değnek kralı ise amacımızı gerçekleştireceğimizi, onu kazanacağımızın müjdesini verir. Mahkeme ve kule kartı da bize şunu söyler. Beklenmedik olaylar, beklenmedik gelişmeler Sizi bir çıkmaza sokabilir, bir e, yıkım yaşamanıza, hayal kırıklığı yaşamanıza neden olabilir. Ama eğer emek vermekten vazgeçmezseniz, mücadele etmekten vazgeçmezseniz sizin olan şey her şeye rağmen size gelir. Bir de şunu söylemek istiyorum ki ilişkinizde e, bazı şeyler, ortaya çıkan bazı durumlar size bir hayal kırıklığına uğratabilir. Partnerinizden, eşinizden, sevgilinizden bir adım alabilirsiniz. Ama Kılıç Beşlisi bize şunu söyler. Gelecek olan adıma hemen güvenmeyin. Biraz düşünün, biraz sorgulayın. Bir şeyleri irdeleyin. Çünkü burada gelecek olan kişinin çok da samimi olmadığı görülüyor arkadaşlar. Yani biraz sizi tabiri caizse ben ne yaparsam yapayım sen benden vazgeçmezsin dediği bir enerji var burada. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.